Development ve Operations kelimelerinin birleşimi olarak ortaya çıkan bir kavram. Microsoft, Amazon gibi teknoloji devleri DevOps'u müşterilere daha hızlı ürün ve hizmet sunmak amacıyla kişilerin, süreçlerin ve araçların bir araya gelmesi, yani bir bütünlük oluşturması olarak yorumluyor. Biraz daha detaylandırmak gerekirse DevOps, yazılım ürünlerini geliştiren ve altyapısını yöneten ekiplerin, aynı zamanda bu ekiplerin kullandığı araçların daha uyumlu çalışması gerektiğini söyler ve bununla ilgili yöntemler geliştirir. Ekiplerin birbirine iş aktardığı ve birbirinden iş beklediği noktalar için standartlar belirler. Bildiğiniz gibi aslında en çok zaman da buralarda kaybedilir. DevOps ekipleri aynı zamanda bu standartları ortaya çıkaracak geliştirmeleri yapar. Dolayısıyla DevOps ile yazılım geliştirme ve operasyonel işlerin kalitesi arttırılmak ve hızlandırmak hedeflenir. Daha somut bir örnek vermek gerekirse, fabrikalardaki üretim bantlarında olduğu gibi uygulamaların bir ürün olarak görülmesi gerektiğini savunur. Bu ürünlerin aynı fabrika bandında olduğu gibi üretim ve kalite kontrol aşamalarından geçmesi ve müşteriye o şekilde sunulması gerektiğini söyler. Gerçek hayatta da DevOps alanında çalışan bir kişi çoğunlukla bu bandı inşa eden ve geliştiren kişidir.